En iyi yol. Şimdi oradan gireceğim.
Bugün e, Denizli ili Beyağaç ilçesi ve Muğla ili Köyceğiz ilçesi arasında iki bin üç yüz rakımlı Çiçek Baba Dağı'nın eteklerinde Eren e, etkinliğimizin yaklaşık yedi asırdan bu yana yapmış olduğumuz Eren etkinliğimizin bulunduğu noktadayız. E, bu e, zirvede e, Beyağaç'taki ve Köyceğiz'deki, yani bu tepenin eteklerindeki yörüklerin her yıl Ağustos ayının son perşembe günü toplandıkları, hasbihal ettikleri, yarenlikler e, yaptıkları, görüştükleri bir e, yer. E, ve biz Beyağaçlar olarak buraya gelirken de e, her yıl Ağustos ayının son perşembesinden bir önceki çarşamba günü Kartal Gölü e, mevkisine çıkıyoruz. Orada e, eğleniyoruz, orada ateşler yakıyoruz, orada da kurbanlar kesiyoruz. Ve ertesi gün sabahleyin şafak vaktiyle birlikte burada bir yaya yolumuz var. beş kilometrelik yaya yolu e, kat ederek bu etkinliğin yapıldığı yere geliyoruz. Evet, burası bölge insanı tarafından biraz daha kutsal sayılan yerlerden bir tanesi. Biz buraya, buraya gelmediğimiz zaman rızkımızın azalacağına inanıyoruz. Burası e, taş ve toprağa bereketli olan bir yer ve bölge insanları da buradan taş ve toprak götürerek zahire ambarlarına, topraklarını atıyorlar. Ve bu yedi asırlık geleneği biz e, belediye olarak destekleyerek bizden sonraki nesillere aktarmaya çalışıyoruz.
Ha geldin mi? Arabayı nereye koydun sen? Nereye aldın ya şeyler?
Ee, bizim Orta Asya'dan, Türkmenistan'dan getirdiğimiz e, inançlarımızdan bir tanesi. Bu inancımız aslında Anadolu'nun çeşitli kesimlerinde olduğunu ben biliyorum. Mesela bizim Denizli'de e, Honaz Dağı'nın başında Çiçek Baba, Baba Dağı'nın başında Eren Baba, Bozdağ'ın başında yine Eren Dede, Çökelez Dağı'nın başında Ellez Dede'nin etrafında da aynı bu ritüeller aslında bundan elli yıl önce oluyormuş. Ama oradaki e, törenler artık günümüzde yapılmaz hale gelmiş. Zaten Türkiye'de bu şekilde e, Orta Asya'dan getirdiğimiz Eren Baba günü kutlamaları sadece burada oluyor gördüğümüz kadar. Burada e, Ağustos ayının son perşembe günü Denizli, Aydın, Muğla bölgesinden insanlar buraya araçlarıyla çıkıyor. Burada adak adadığı adakları kesiyor ve e, dualar ediyor. Zannediyorum bugün burada beş bin kişi var. Yani bin araba falan var. E, beş yüz veyahut da yedi yüz de kurban kesiliyor burada. Tabii buraya e, gelen insanlar burada yaptıkları ritüelin yıl boyunca kendilerine bereket getirdiği, sağlık getirdiği, mutluluk getirdiğini inanıyorlar. Ondan dolayı buraya geliyorlar. Buradaki bu ritüelin devam etmesi için e, bazı resmi kurumların da buradaki e, ritüellere bazen disipline etmesi lazım. Burada bazen sosyal e, ihtiyaçlarını karşılayacak bazı hizmetler vermesi lazım. Ve bundan sonra da buradaki insanların gelmesi için teşvik edici olması gerekiyor.